Dün Savunma Sanayi Fuarı'ndaydık. Öğlen yayın bittikten sonra oraya geçtik. Göğsümüz kabardı. Bir tarafta heykel üretenler, bir tarafta yapılan eserleri gelirsek eğer iktidara onları yakıp yıkacağız, dün de konuşmuştuk. En kötü anıt yapacağız diyenler, diğer tarafta da eser üretenler, katma değerli ürünler üretenler var. Şimdi kasırga füzesini gördük. İlk başladıkları istikamet oturuldu, anlatıldı bize. Yani 150 kilometre menzilli bir füzeden, roketten şimdi gelinen noktada kasırga blok bölümü ürünleri. Kasırga füzesi arkada da görüyor arkadaş, görüyoruz daha doğrusu hepimiz birlikte. Şu alttaki füze hipersonik bir füzeye dönüştürüldü. Yani tabanı da bizimkiler yatarken Çinliler, Güney Koreliler, bizim kurtarmaya gittiğimiz Güney Koreliler bu füzeyi geliştiriyormuş. Şunun ilk versiyonunu geliştiriyormuş. Sonra biz daha iyilerini yaptık deyip o şablonu bir kenara atmış. Bizimkiler yıllarca Anıtkabir'in işte bayrak ipini yapmaya çalışmış. Onu bile ithal etmiş. Bardağın altına, ben önemsiz demiyorum, bardağını da kendi üretmeli bu ülke. Bardağın altına kocaman bir yazıyla Türk malı yazmış. Ama ekstra bir değer üretememiş. Heykelle 10. yıl marşıyla, yurdu ördük demir ağlarla marşıyla memlekette günü kurtarmışlar. Tunç Soyer misali, hani o dans ediyordu ya, Tunç Soyer misali 10. yıl marşlarıyla günü kurtarmışlar. Geri gelelim arkadaşlar, o ekranı gösterelim. O füze çünkü çok önemli. AK Parti iktidarı gelmiş, demiş ki bunu sıfırdan yapmaya kalkarsak 40 yıl geçer bu ülkede yeniden demiş. Çünkü adamlar 40 yıl önce yapmış, bir köşeye koymuş, kullanmamışlar. O şablonu almış, şimdi Korelilerin tanıyamadığı bir hale getirmiş. 100 kilometre menzili olan füzeyi, füze tabanını geliştire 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 bugün o başımıza bela olan veya da olmak üzere olan bir devlet var ya, onun her yerini vurabilecek hale getirmiş. Hipersonik bir füze.